Bangladeş'te mülteci kampı yandı, onlarca Arakanlı hayatını kaybetti. Cox's Bazar bölgesindeki Rohingya mülteci kampında yangın çıktı. Alevler kısa sürede birbirine bitişik olan çok sayıda binaya sıçradı. İhbar üzerine bölgeye yüzlerce itfaiye ekibi sevk edildi. Şiddetli yangında en az 50 kişi hayatını kaybetti. 1000'e yakın kişi yaralanırken 100 binden fazla Arakanlı Müslüman da evsiz kaldı. Yaralı kişiler bölgedeki hastanelere kaldırılırken can kaybının artmasından endişe ediliyor. Yerel kaynaklar yangının büyük ölçüde kontrol altına alındığını ancak yer yer alevlerin yükseldiğini aktardı. Bangladeş'te yüz binlerce Arakanlı Müslüman yaşıyor. Birleşmiş Milletler'e göre Ağustos 2017'den sonra Arakan'daki baskı ve zulümden kaçıp Bangladeş'e sığınanların sayısı 900 bine ulaştı. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşları yayımladıkları uydu görüntüleriyle yüzlerce köyün yok edildiğini kanıtlamıştı. Birleşmiş Milletler ve Uluslararası İnsan Hakları Örgütleri Arakanlı Müslümanlara yönelik şiddeti etnik temizlik ya da soykırım olarak adlandırıyor.